Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Roblox oynuyoruz. Roblox'ta şimdi ben uzun zamandır video atmıyorum biliyorsunuz. Neden video atmıyorum? Şeyde bir sıkıntı, YouTube'da bir sıkıntı var demiştim de onda sıkıntı yok. Onu belki bilmiyorsunuzdur. Şeyde sıkıntı varmış. Kamerada. Ben de şey mi doluymuş, bir şey doluymuş ama o yüzden atamıyordum uzun süre. Hatta bir ay mı ne oldu. Sürekli halledeceğim dedim. Sonra uzadı. Şimdi bugün oldu. Ben de bugün direkt video çekeyim dedim. Ne oynayacağız? Bunun her şeyini yapıyorum da siz bana söyleyin de ben yorumlara yazın. Bazenleri yorumlarda açık şey yok ki. Bana çıkmıyor, ben de anlamadım. Bazılardan mesela ben videoda kesme de yapamıyorum arkadaşlar nedense. Ya öyle nasıl oluyor? Mesela ben internetten baktım nasıl yapılıyor diye. Baktım, izledim, tamam ama bende öyle bir seçenek yok. Ben de bu nasıl oldu biliyor diyorum. Hala derdini bulamadım. Ha, bir yol daha varmış, onu öğreneceğim. Flag Wars oynuyoruz. Mavi takıma geçtik. Bir bir. Ben şuradan kenara basarsanız kaç kilo. Ama ben bu oyunda acayip güçlüyüm. Benim burada mesela çok güçlü değilim de iyi oynuyorum. Ben de mesela şu 2500 liralık silah var. Bir de 9500 liralık şey var diğer hesabımda. Bozuka var. Onları kullanıyorum. Onu bozukayı da yeni aldım. 2 haftadır biriktiriyorum yani. Bunda bir kez oynadım şu ana kadar. Onu da 770 lira topladım. İlk hedef şu 2500 olacak da nereden gidiyoruz? Bunda en çok vuran kılıç. Bir de ben koşma tuşuna basarak giderseniz daha değil. Bazı gitmiyor. Ben mesela onları öyle yakalıyorum. Şuradan mı gidiyoruz? Ha, buradaymış. Adamlar burada. Bir de yenerseniz para veriyor. Ve dönmüyor. Orada da hasar yazıyor. Onu Ben 2, 1. Öldüm. Ya bu silahla da kontrol etmek, bir de şey büyük yerden oynuyorum, bir de ekran olmak çok da büyük değil de biraz daha şey. Bak düşünelim. Düzgün dönmüyor. Niye? Bizimkiler ne oldu? Roket attı biri de bana geldi mi onu bilmiyorum. Ama bizimkiler kili alamıyorum ki kontrol. Aa, ölmedi lan. Kılıçla genelde bir vuruşta ölüyor. Ben öldüremedim. Ha, biz onların içine aldık. Şimdi oyun duraksayacak. Yine alırsak duraksayacak ya. En sinir olduğum şey. Onların bayrağı bizde oluyor. Ay. Onların bayrağı bizde oluyor. Bizim bayrağımız onda oluyor. Ama onların bayrağını götürüyoruz. Ha, bir tanesini aldım. Para verdi çünkü. Gördüm. Yazıyor zaten. Genelde her maç 40 alıyorum da nedense ya ekran bir zor dönüyor. Bir dakika, ekran düzeltmeye çalışayım. Allah Allah. Hala şey yapıyor. Ha? Tamam. Bizim bayrağı yok. Neden öyle? Sinir oldum. Ama soyu hiç zor değil. Arkadaşlar hiç zor değil. Herhalde ellerinde mi bir şey var? Bir herhalde şeyden. 1, 2. Ne sıkıyorum. Nasıl? Basıyorum, nasıl kayıyor? Her şey ya.
Ben yanlış yere gidiyorum. Allah Allah. Almıştım yoksa ya. Böyle bir... Evet. Ay sinirim bozuldu. Oynayamıyorum düzgün. Normalde bir 40 kill alıyorum. 40 kill değil de 30 30 alıyorum. 25, 26. Bu ne kill almak zor da ben yine alabiliyorum. Lan ölmedim. Bunda roket atar tek atıyor da roket atar da böyle kullanması çok zor. Ben bir aldım. Keşke minigun'a biriktirse. Ay konuşamadım. Hatta pompalı alsaydım diye düşündüm. Pompalı acayip sıkıyor mermisini. Görüyorum hep karşı rakipte var, acayip sıkıyor. Hep de ona karşı ölüyorum. Çünkü böyle bir sürü alıyor. Bir de bu oyun olduğu için her uzak şeyini ayarlayamıyorum. Bak şu an adam pompalıyla mı? Evet, pompalıya yakın bir şey yok. Yok, silah yok. Benim canım az nasıl şey? Öldüm. Ama öldüm. Beni kim aldı? O adam mı aldı? Benim şu an 3 kilim var. Bir adamı geçtim. Bu oyun bir de bir yere 14 dakika mı ne sürüyor? O çok fazla sürüyor. Bir de normal süreden biraz daha yavaş şey oluyor. Bak ateş edemiyor ya. O kill aldı, tek attı. Ah be. Pompalıyla mı sıkıyor? Ha, pompalıyla sıkmış. Ama pompalının mermisi öyle miydi? Ha, yakından olduğu için görememiş de olabilir. Bilmiyorum. Bizimkiler 7-2 yeniyor. Benim dokunmama bile gerek yok. Ha, onlar 4 kişi kalmış. Sonradan oyundan çıkmış. Allah Allah, yere bakıyor. Nedense ateş etmeye basarken yere bakıyor. Aldık.
Canını azalttım da alamadım. 5 kilo var. Bir de bazenleri bonus olarak 2 kat veriyor. 30-30 lira veriyor adam öldürünce. O ben ondan 9500 lira topladım. Çok fena katkı yapıyor. Ama şu an bu 15. Bak şu an ateş etmeye bastım. Kenara kayıyor sürekli. Ben sadece çiçeğin görünce de ateş etmeye basıyorum. Adam da roketleri çok güzel kullanıyor. Sürekli bana hasar veriyor ya. Şu palyaço mu ne var? Palyaço maskesi var. O herhalde 13 kilo ya 19 kilo olanlardan mı? Bir de kazanınca 150 lira para veriyor da o eğer iki katsa 250 lira veriyor. Ben buraya gelmelerini bekliyorum. Neden? Çünkü silahla vuramıyorum. Evet, silahla bak yine bot ama olan başka. Bu adam ne yapıyor burada? Gizli yer gibi yapmaya çalışıyor da yol deşik deşik etmişler. Bu dinamikle yapılıyor zaten. Bu kadar kasılmıyor. Bak 150 lira geldi burada. 1004 lira mı? 1004 lirayla ne yapabiliriz? Taban bir şey yapamıyoruz da 200 lira daha kasarsak, yok 196 lira daha kasarsak şey yapabiliriz. Ha, bu da olmaz. Ha, bu harita mı? Bu haritayı mı? Evet doğru. En sevdiğim haritalardan biri. Ha arkadaşlar şu duyuruyu yapacağım. Bir şey dakika. Zaten oyunu bitireceğim şimdi. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta kulüp kurdum. Brawl Stars'a gelebilirsiniz. Cumartesi günleri saat öğlen 1'de her zaman bir turnuva yapacağız. Onu kulüpten yazarım ben detaylarını. Brawl Stars'a hiç çektiysen benim adım Ballı Ömer. Orada da yazdım kulüpte. O zaman abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.